Nasıl lan?
Bunlar da kirlidir.
Kız ne bileyim ben, kokla bak işte.
Baba telefon çalıyor. Oyunumun süresi var. Hadi çabuk çabuk.
Tamam hemen vereceğim. Alo.
Abi haberler çok kötü. İskender Baba dün kamyon taramış. İçinden geçmiş.
Ee?
Bizim çıkardığımız kamyonmuş abi. Göçmenlerin hepsi ölmüş. Ne yapalım abi?
Babamın haberi var mı?
Bilmiyorum abi. Duyar duymaz seni aradım. Mehmet abi.
Çok şükür babanın her şeyden haberi var. Bize de haber geliyor. Babayın her şeyden haberi var.
Baba vallahi bak şimdi.
Buyur baba, bir şey istedin.
Yok.
Baba hadi telefon ver. Canlarım bitiyor. Hadi. Hadi.
Babanın canları bitmez güzel kızım.
Kızım koşma, düşeceksin.
Damat, seninle bir dışarı çıkak. Dükkana gidelim. Biraz konuşak. Haydi. Geç damat geç. Gel hele gel. Hadi geç damat dışarı geç. Kapatın şalterleri. Paydos hadi eve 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 hadi. La demiyorum la size. Hadi çıkın bakayım çıkın.
Şişt. Yürü. Nereye lan?
Abi İskender Baba çıkın dedi. Bugünlük mesai bu kadarmış.
Olur mu öyle şey? Olmaz. Hesap kitap şaşar. Hedefin dışında kalırız.
Baba. Baba.
Ulan çok çekin. Ulan. Ulan ben sana sana. Yeter lan.
Ben kime söylüyorum?
Yeter lan! Lan öldüreyim lan seni! Öldüreyim lan sen kimsin lan? Sonra sen kimsin lan?
Alo.
Ne var Fikri, çabuk söyle.
Hemen buraya gelmen lazım. Ama çok acil gelmelisin.
Orada mı o?
Evet. Kendisi biraz sinirli. Birazdan da fazla. Yani epey bile diyebilirim. Birini öldürecek kadar. Yüzüme kapat.
Yunus.
Söyle Esma, ne oldu?
Ne oluyor? Mehmet nerede? Babam aldı gitti.
Dayım mı aldı?
Evet.
Niye?
Ne bileyim niye? Gel beraber dükkana gidek dedi. Gidiş o gidiş.
E tam tersaneye gitmişlerdir işte. İş meselesine. Benim çıkmam lazım ama.
Ulan senin yüzünden kaç cana kıydım ben. Kaç cana kıydım lan, kaç cana kıydım. Katil ettiniz lan beni. Beni katil ettiniz beni. Katil ettiniz lan beni, katil. Katil ettiniz, cellat ettiniz beni. Beni cellat ettiniz lan. Ulan ben sizi niye dinleyeyim lan? Sizi dinledim Allah'ım. Başımdan kaydı lan. Kitapsızlar. Ulan benim arabamı. Kendi kamyonumu tarattınız lan. Kendi kamyonumu tarattınız beni. Cemal'le bir olup beni katil ettiniz lan. Bana tarattınız. Ha ben nerede? Gelin lan şimdi. Gelin lan size. Hey!
Baba. Tehdit etti baba. Yasemin'le, Esma'yla tehdit etti beni baba.
Ulan Yasemin benim torunum. Esma benim kızım. Ulan ben koruyamaz mıyım kızımla torunu? Ben kor senin gibi damadın şerefsiz. Hey! Ah! Ah! Ulan Korkmaz. Ulan ulan kulaklarım bunlardan mı duyacaktı lan? Ha bunlardan mı duyacaktı? Ha, Ulan, ulan torunuma, çocuğuma kadar girdin lan. Anan! Aklım almıyor damat. Aklım almıyor. Ha, ben sana ne yapayım lan? Öldüreyim lan ben seni. Ne yapayım lan ben seni? Bana niye yaptınız lan bunu ha? Niye yaptınız lan bunu? Beni cellat ettiniz lan. Umut sattığım insanların cellatı ettiniz ulan beni.
Halo bir dur. Bir dur gözünü seveyim ya. Kurban olayım bir dur ya. Esma'yı düşün, Yasemin'i düşün. Bak öfkeyle yapıyorsun, yapma. Biri kızın, biri torunun.
Au. Oo. Sana mı soracağım lan ne yapacağımı? Ha? Sana mı soracağım lan? Bıktım lan sizden. Bir anam, bir sen. Torunlara ne olacakmış? Çocuklara ne olacakmış? Benim oğlum gitti oğlum. Benim canım gitti.
Teneke.
Damat kalk kalk.
Abi vallahi bana şey yapma. Babamı göreceğim diye kendini paraladı. Evi kattı karıştırdı.
Ablacığım ne oluyor?
Mehmet nerede? İçeride mi?
Yok yok burada.
Yalvarırım söyle, ne oldu? Ne yaptı Mehmet?
Ablacığım bir dur gözünü seveyim ya, bir sakin ol. Baban göndermiştir bir yere ama bak sakin ol, buralar karışık. Hadi eve. Musa eve götür.
Baba! Baba!
Ablacığım.
Bırak beni! Baba, baba yalvarırım baba ne olur baba yapma baba. Bir şey yapma baba ne olur. Beni düşünmüyorsan kızımı düşün, torununu düşün ne olur baba. Baba, baba yalvarırım ne olur baba yapma.
Esma.
Ne olur yapma.
Ne yapıyorsun Esma ya? Milletin içinde ayaklarıma kapanırsan. Kalk.
Baba yapma.
Kalk güzel kızım kalk.
Yapma.
He be canım.
Yapma. Beni Mehmetsiz bırakma baba ne olur. Bak beni dul bırakma ne olur baba. Beni Mehmetsiz bırakma.
Ya, ne, ya öyle şey olur mu Mehmet'e ne yapacağım ben? Zaten sen zor bir damat buldun gözünü seveyim ya. İşi var onun, ben işe göndermişim. Bitirsin eve gelecek ya. Musa. Esma'ya bırak haydi.
Emredersin babacığım. Gel ablacığım.
Ya rahat ol. Ya Allah Allah. Ulan benim damadımı kaçırmak nedir ya? Elini, kolunu, her yerini sallayarak dolanıyor. Biz bir halt edik mi? Edemeyiz tabii. Ne oldu la bir kız verdi. Ne oldu la buldunuz?
Peşindeyim, bulacağım.
Bulacağım mı? Ulan la bahlu bahlu yaradınız yok lan. Ne demek lan bulacağım? Bulacaksın, getireceksin. Ya haydi. Ya havle ve la kuvvete ya. Fikri, çık sıkılandığın yerden. Çık.
İskender Bey.
Çevireceğim Fikri, çevireceğim.
Evet efendim.
Fikri, bunu al. Yüzünü gözünü bir temizle. Bir stok üstüne. Toparlansın. Sonra da bizim eski eve götür. Kapıya da adam koy. Yine bir şerefsizlik yapmaz.
İskender Bey. Acaba Musa'ya mı söylesek? O daha deneyimli ya. Malum benim alan muhasebe falan.
Fikri... Fikri...
Damat, şş, hele bir bak bakayım. Karını arayacaksın. İşim çıktı sonra geleceğim diyeceksin. Toparlanınca da eve gideceksin. Oldu mu? Korkma lan, korkma lan. İşte bana, bana bak, sana kızgınlığım geçmedi ha. İyileş, bir daha döveceğim seni.